Ekranları başında bizleri takip eden futbol severlere iyi akşamlar diliyorum. Maç başladı. Kerem Demirbay. Nelson. Hakim Ziyech. Rivas karşısında Hakim Ziyech yaptı orta içeriye. Mertens yandan dışarıya. Mertens topun başında. Mertens'in ortası. Ceza sahasına bir kafa gol! Icardi! 12. dakika. Ali Sami Yen'de Icardi. İki haftalık aranın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Mauro Emanuel Icardi. Barış Alper süratli. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech üzerine gitti rakibinin. Barış Alper'le oynadı. Barış Alper Yılmaz. Hakim Ziyech. Torreira. Paslaşmalar. Barış topu aldı, içeriye baktı. Yaptı orta içeriye. Bir kafa. Son anda müdahale var, köşe vuruşu. İşte müdahale savunmadan. Nelson. Barış Alper Yılmaz. Rivas karşısında iki süratli oyuncu. Barış Alper. Rivas'ta girmiş oldu ikili mücadele. Rivas bırakmadı. Barış Alper kurtardı. Rivas yine öne geçti. Barış Alper şimdi yaptı ortasını içeriye. İkinci gol şansı yandan dışarıya. Icardi dışarıya attı. Kirema. Rivas sol kanatta top istedi. Şimdi Rivas'a. Rivas topu aldı. Ceza sahasında karşı karşıya. Rivas vuruyor. Fernando Muslera. İstediği vuruşu yapamadı Rivas. Atakaş Hatayspor'un gole yaklaştığı an. 23. dakika. Torreira. Mertens. Şimdi Zaha. Kerim karşısında. Zaha. Zaha içeriye girdi. Wilfried Zaha bekledi. Torreira. Mertens. Mertens içeriye baktı. Mertens kaleye doğru son anda.
27. dakika. Hakim Ziyech yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir kafa. Abdülkerim'den dışarıya. Strandberg'e doğru Abdülkerim. Rivas. Ömer Faruk. Torreira arkasında Ömer Faruk. Kerem Demirbay. Serbest vuruş. 45 artı 4. dakika pozisyon ekranlarınızda. Kerem'in yerde kaldığı pozisyon. Uzun taç. Kafayla Muslera dönen top ağlarda gol! Top ağlarda! 58. dakika. Ve işte pozisyon ekranlarınızda. Gol farklı farklı açılardan ekranlarınızda. İşte Strandberg, işte Muslera'nın müdahalesi. VAR'da izlendi ve filelere giden top gol değeri kazanmıyor. İşte yarı otomatik VAR sistemi. Strandberg'in filelere gönderdiği top öncesinde Mertens, Kerem Demirbay, Kerem pası Icardi'ye. Yayın üzerinde Icardi. Tekrar Kerem. Tek top oynadı, Halil girdi araya. Halil Dervişoğlu topu aldı. Süratli bir şekilde Galatasaraylı iki oyuncunun arasından çıktı. Pasını verdi sol tarafa. Strandberg hareketlendi. Strandberg çaprazda. Strandberg vuruyor yandan dışarıya. 63. dakika. Torreira. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech pasını verdi. Zaha hareketlendi. Zaha ceza sahasında. Zaha yerde kaldı. Mertens topun başında. Mertens yaptı orta içeriye. Kale sahasına bir kafa yandan dışarıya. Kaan. İşaret geldi. Mertens yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Üstten out. Abdülkerim'den Aktürkoğlu bıraktı. Icardi tekrar Kerem. Kerem'in pası. Mertens koştu. Mertens topu aldı. Mertens. Yandan dışarıya. Kaan. Mertens koştu. Mertens. Mertens ceza sahasında. Mertens kale sahası içinde, Mertens yerde. Köşe gönderini gösterdi Ali Şansalan.
Maçın en güzel iki hareketi. Mertens Erci'yi öptü. Erci ona sarıldı. Dele-Bashiru. Kerim. Icardi koştu. Icardi araya girdi. Icardi top aldı. Kale boşu Icardi Erce. Icardi'nin vuruşu Erce. Mutlak bir gol şansı. Icardi pres yaptı. Araya girdi. Kaleye doğru gönderdi Erce, mükemmel kurtardı. Gulam uzun bir taç. Ceza sahası içine doğru. Nelson. Az önce yaşananlar ceza sahası içinde. Ali Şansalan son düdüğünü çaldı. Ali Sami Yen'de maç bitti. Galatasaray kazanıyor.